Herkese yepyeni bir Sims 4 bölümünden merhaba. BSC evinde hayatımıza devam ediyoruz ama ondan önce size geçtiğimiz bölümlerde demiştim ki bana işte şu kare BSC yazarak bana yaptığınız simleri yollayabilirsiniz. Biz de bunları videolarımızda gösteririz demiştim. Sağ olun, şuradan ekranda gördüğünüz kişiler göndermişler ve biz de bunların hepsini kasabamıza ekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra her bölümde mutlaka aranızdan birinin simini görme şansını yakalayacağız. O yüzden hepinize buradan çok çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım oyuna geçelim. Evet, evimize geldiğimize göre artık simlerimizin ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Talha'nın her zamanki hali, artık alıştık. Bornozla beraber, bornozuyla evin içinde dolaşması günü rahat geçmiyor arkadaşlar.
Smentina? Droba.
Yemeğini yesin, Alkan'la konuşsun.
Conversation
Tuna'na bak. Tunan tabii ki yorgun argın çocuk uyuyor. Ben niye uyuyorum hiçbir fikrim yok. Yine bir mutsuzluk söz konusu. Bunların hepsi kırılmış mı o bilgisayarların hepsi? Yuh.
Olip Lamena.
Elinizle ne yapıyorsunuz o bilgisayarları ben bilmiyorum abi.
Hey, Rudima.
Kırık mı o, çöp mü? Allah sizi ne yapsın, gidip arkalarına pislik doldurmuşlar. Hay Allah.
Shemre Parla Dim.
Al bak Gökhan.
Saya.
Gökhan.
Renzi. Ma.
Pis.
Yamba.
Shimray.
Bu da şimdi bir şey diyecektim, siz anladınız ne götürdüğünü.
Gorch Variki Witsona. Fruit. Chesene Klonkus Lanaka. Garabu Bropfrosh.
Gökhan yeni kalktı galiba. Gökhan tuvaleti kullansın, yani yapacak bir şey yok. <laughs> Onu o şekilde kullanacağız. Ben bir bugünlük şey çağırayım ya. Evi temizlemesi için bir adet hizmetçi. Başka yapacağım bir şey yok çünkü. One time maid. Ara bakalım. Aramak için özel çaba harcıyorsun ha.
Diva Payun.
Bir
Doomba. Cabin He.
open. Hiçbir şey yok mu burada? Ha var. Eat bunu, eat. Eat bunu ye. Tunan hala uykularda. Gökhan, her evin içinde herkes rahatsız ya. Herkes mi rahatsız olur? Bugün işiniz yok mu sizin?
Oh, Yibs!
Gökhan'ın işi var. Alkan zaten gitmiş. Alkan'ı şöyle yapalım. Take risks diyelim.
Ah,
Nerma Plef!
Beril'in işi var mı? Var. Tuna'nın işi var. Talha'nın da işi var. Aslında gitmeleri lazım. Beril'in yapabileceği bir şey var mı? Şöyle bir writing'e bakalım. Yaz kızım. Aa, yaz kızımı daha bitirmedik mi biz?
Daha bir de onu yayacağız. <laughs> Yayınlayacağız. Bu kim koşa koşa geldi? Angie Wetzel. Dediğim gibi karakterleriniz artık olacak. Bilmiyorum bu karakterlerinizden biri mi? Eğer karakterlerinizden biriyse yorumlarda belirtin. Ha, karakterimi gördüm diye. Biz de bilelim. Talha ve ben o kadar tembeliz ki. Dünya umrumuzda değil ya. Çocuğum otursana bir televizyon izle diyecektim ki televizyonumuz olmadığını hatırladım. Neyse, Talha'nın durumu iyi şimdilik. Bir saat sonra da işe gitmesi gerekiyor. Şu anda mutlu kendisi. Portakal suyunu içtiği için çok mutlu. Biz de yazı yazıyoruz. Benim işe gitmem gerekmiyor mu? Ben geç kalkmadım mı? <gasps> Abba, nasıl geç kaldım? Nasıl geç kaldım Allah bilir yani. Evde bir tek Tunağan var. Biliyorsunuz Tunağan'ın aşk hayatı çalkantılı. Artık elimizden geldiğince yapacağız. Aramızda yengeç olduğu için Tunağan bana bir şey diyemiyor nasıl olsa. <laughs> Hijyenini de arttıralım. Ondan sonra bir bu nasıl bir müzik ya? Sanki böyle hani rahatsız olmamış da arkasından bıçaklı katil geliyormuş gibi. Hani, <laughs> duşun içinde. Nyam nyam nyam. Ha Alkan. Hazır geldin. Ay nasıl enerjisi düşük. Bir duşa git. Enerjisi düşük değil de eğlencesi düşük. Bak yine arkasını dolduruyor. Allah'ım yarabbim. Senin işin yok muydu bugün? Var, saat 8'de. Ay. Ay. Unutmuşum ha. Sıfır eğlencesi olduğunu düşünürsek ondan sonra sen ne yap biliyor musun? Chat with Neslihan'la konuşsun.
Finosa Gibberabane Lopa.
Neslihan'la konuşursan belki eğlencen artar. Şimdi bak bir de böyle düşünmek lazım. Sanki becerisini arttırmadı. Yemin ediyorum bu müzikler bir tuhaf. Herhalde o şey olunca tense, gergin. İpler gergin. Olunca bir sinirlenme söz konusu oldu. Aradı mı sen kızı? Ben mi duymadım? Ha, chat with dedik çünkü doğru. Biraz daha konuş.
Oh,
Daha konuş.
From Bay Arbanisa.
La la la. Ha, inspired şu anda.
Jerba. Warbo.
View a piece of art diyor. Go jogging. Sen biraz koş. Bir şu sinirini. Sen niye üzgünsün Alkan? Ne oldu? Ha. Neyse geçti hemen. Dedim bir şey mi oldu? Ama bir şey oldu yani de. Bilmiyorum ne oldu.
Ulan balık avlamış, balığa isim ver diyor. Sen sabır ver.
Ikwa.
Beril orada kokuştu. <laughs> Allah'ım. Serve dinner yapalım. Bu akşam hafif yiyeyim, bir salata yiyeyim be. Hepiniz kilo aldınız evin içinde, yemin ederim. Tuna yine koşuşturmacalarda. Gökhan oyun oynuyor. O salatanı yerim.
Oh, huh. Levar.
Tuna'nın işe gidiyor. Çocuğu koşturduk koşturduk.
Ah, oh.
Bu arada cooking level'ımız, bu yemek yapma becerimiz level 2'ye ulaşmış durumda. Bir salata yapmak bu kadar zor olmamalı. Alt tarafı 2-3 sebze.
Ooh.
Oh, Femine.
İğrençsin.
Jaruk.
İğrençsin. Kulağını karıştırdı. Ardından eliyle salatanın içine soktu arkadaşlar. Onu ben size yediririm yalnız. Bir saniye. Call to meal. Onu herkes yiyecek. Yiyin lan. Koş ya Alkan, salata bir şey olmaz.
Snubara. Dub Natifi. Watani.
Bak Alkan nasıl uyanık, hiç yiyor mu?
Shirao.
Oh, me boof Narshkal.
Hiçbiri yemedi yalnız. İki Gökhan aç. Dur ben onu yedirtirim Gökhan'a.
Huh.
Ye ye, çok güzel, gerçekten süper. Aynı şekilde Talha da öyle yiyebilir. Ya gerçekten o kadar sağlıklı ki Talha, anlatamam sana. Yani böyle içine özel baharatlar falan karıştırdık. Böyle bedenin 10 yaş gençleniyor bunu yiyince, öyle bir şey. Bir yemek yemeniz ömür sürüyor ha. Vallahi ömür sürüyor. Şu anda evin içinde en eğlenceli kişilik Tunağan bence. O da şeyi var diye, flörtü var diye. Hadi gidin yatın bari. Ne yapalım? Tunağan'la diyelim ki
Karu, Karu, Karu.
make connections.
Oh.
Şu yaz kızımı da bitir. Allah aşkına. Bana baygınlık geldi artık. Bir bastıralım onu. Self-publish. BSC evi günlükleri. Gizli sırlar 1. Talha'nın ayağı kokuyor. Daha şey yapmadık mı? Bastırmadık mı? Bütün dünya bunu bilmeli. Ne oldu çocuğum? Hayatımda duyduğum en dramatik müzikti. Talha nerede uyuyordu ya? Burada mı uyuyordu acaba? Ay ben yatakları falan da karıştırdım artık. Herkes nerede yatmak istiyorsa orada yatsın. Alkan sen orası Gökhan'dı galiba. Neyse artık kısmet. Yaz kızım, sen yazmaya devam et. Anca. Ne yapmak istiyor musun? Play an instrument, bir de level up in writing skill. Belki belki. Olabilir. Şunları sileyim.
Güzel, bunu da yayınlayalım. Yaz kızım. Da yayınlandığına göre bu muhteşem kitabı yarın bulabilirsiniz. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Artık promosyon neyse. Terfi almayı bekleyeceğiz. Ve böylece gecemizin de sonuna gelmiş olduk. Tunan gelsin de. Bu arada bakalım ne yapabiliriz. Beril'in hayattaki en büyük amacını gerçekleştirebilmek için 15 saat hani bir şey yazıyor olması gerekiyordu. O birinci adımı tamamlamış olduk. Inspired yani böyle Inspired'ın Türkçesini bulamadım şu anda. Bulamadım, neyse. 3 saat boyunca Inspired modundayken yazması gerekiyor. Bir de 5 tane de iyi kitap yazmış olması gerekiyor. Bir tane yazmışız bile, hangisini yazdık ben bilmiyorum. Ben iyi bir kitap yazdığımızı düşünmüyorum üstelik. Ne yazdık? Ne yazdık? Bu arada gördüğünüz gibi bir iksir alabilme şansımız var. Speed Cleaner, Insta Large, Insta Lean, Mentor. Becomes and they can help. Aa, bu çok ilginçmiş aslında. Eğer onu alırsanız mesela belirli bir becerinizi yaptığınız zaman o beceriyi başkasının hani daha fazla hızlı yapabilmesi için öğretebiliyorsunuz. İlginç, ilginç. İlginç, ilginç iksirler. İlginç, ilginç büyü işleri. Ben böyle şeyleri sevmem. Her şey doğal yoldan olsun diyorum yani. Ama uyudular arkadaş. Evin içinde 5 kişi var. Hepsi birden uyur mu ya? Aha. Tunahan kalktı.
Gora!
O da zaten pek kalkma yanlısı değildi ama artık tuvalet sıkıştırdı onu. Ondan sonra sen ne yap biliyor musun? Heh. Neslihan'ı çağıralım. Tunahan'a biraz özel vakit ayıralım arkadaşlar. Ha ne güzel çiçekler, böcekler. Woohoo. Çiçek böcek de neredeyse hepsi taş.
Jessene Klonkas.
Allah, yine mutfakta bir olay var.
Risala Kumbar.
Hepsi benim pis salatamı yiyorlar.
Sanzipi.
Neyse, o da bir kısmet. Kısmet işi yani.
Swinkaploni. Janko Sinosa.
Aha. Geldi bizimki.
Oh, neat.
Kıyafetlerin de çok güzel. Neden? Çünkü ben seçtim.
Darsa Tuka.
Yebs.
Baba bak, konuşma stiline bak.
Oh. Kufa.
Yalnız
Oh.
böyle kız tavlanmaz Tuna.
Levitate, Miskos.
Böyle olmaz bu iş.
Galpa Fateb. Benopa Kampe.
Kızcağızın suratı, Allah'ım o oturuyor bu kalkıyor. Ay.
Kipluna.
Ay.
Oh.
Darza Tuk.
Şuraya bak, ben bile daha şeyim orada.
Oh. <laughs> Vadish.
Brel.
Aha, ben şeyim orada, üçüncü kişiyim.
Funa.
İkisinin arasını yapmaya çalışan ama aslında işleri mahveden insanım.
Rebo. Cleaver.
Bak Tunağan bana bakış atıyor oradan.
Oh, Samdo.
Bemvoy?
Git.
Hmm.
Git.
Zoibim.
Git şuradan.
Ingawasub.
Furbay.
Inva Wasub.
Git sen de.
Aspa.
Hipatenem Boya.
Git
Pinkubu.
Ah, yeah.
sen. Git.
Kafa Flu.
Git de git.
<laughs>
<laughs> Scheiben.
Git. Baba bak.
Blurna Pafenskuma.
Birinin ayağı kokuyor.
Ugh. Panface Torb.
Essenoi. Flarib Finalibo. Sigluna Payun. Shamagra.
Hayatımda sizin kadar tembel 5 simi bir arada görmedim ben ya.
Sublurf Baroda. Ruhana.
Abrosa Doka. Bizik Fluhane.
Gökhan'a iş yaptıralım.
Femti Swibik.
Hazır inspired.
Skisna Plushi.
Ne yapabilirsin?
Bima.
Upgrade.
Gushal. Tribna Fenif.
Self-cleaning.
Yibs.
Kendi kendini temizleme.
Fabane. Vobi Ibsa.
Ya Bel gitsene kızım şuradan.
Snubara. Dubna Jimfi.
Allah Allah.
Zoo.
Watanini Chop.
Psycho musun nesin?
Bean.
Git.
What? One genie.
Git git şunu oku. Şu insanları bir rahat bırak, bir gönül işlerini yapalım ya.
Waba Fruge.
Burba.
Snubara Watanini.
Yalnız BSC ve günlükleri sırf günlük diye 36 milyon yaptı, görüyor musunuz?
Lomina Exine.
Oh. Ah.
Hug!
Arvini.
Nasıl sarılacaksın yan yanayken?
Bushar.
Oyun oynuyorlar Allah'ım.
Ebony.
Happening, yay!
<laughs> Apliva?
Anji.
Anji!
Hemen foto, hemen selfie çekin.
Yazif.
Ne olur hemen selfie çekin.
Oh!
Squarble Tarbahe Farbina.
Lissarak.
Kıza buraya taşın diyecek.
Orbitark.
Allah'ım daha bismillah.
Oh, Wavine.
Etzna. Aflin Wadida.
Flört.
<laughs> Hmm.
Larkin Flova?
Hemen Pleasant'ı gördüm ya orada, hemen güzel konuşma
Susu.
Yakalau Dunba.
geçiriyorlar diye.
Rugi Pay.
Hemen flörte sardım. Bu iş olacak.
Phinia Payfim.
Bu iş olacak.
Scoompa.
Oh.
Watanabe.
Şu tavlanın bornozu bile bozamayacak bu işi.
Larga Zakuni.
Clipping hatası devam ediyor bu arada.
Sensen Gorge.
Simler birbirlerinin içinden geçiyorlar.
<laughs> Shabini. Woonfik Shaima.
Romance pick-up line.
Barobe. Chabi.
Hello, oh. Ow.
Quimble Lejanu.
Ow.
Insula.
Suggestive conversation flirt.
Susu.
Ne çıktı? Ask about love life. Aşk hayatı hakkında konuşalım.
Yibs. Sharuna Improv.
More choices, romance. Ask if single.
Bipasam.
Bekar mısın? Bir de bu var tabii.
Ishiroy.
Maypick Yimbara.
Amorous exchange. Tamam, bu sefer Neslihan da havada arkadaşlar.
Hey. <laughs>
O da flirty oldu
Fabosabe?
Hmm.
muhtemelen.
Mm-hmm.
Gaba.
Tunancığım birazcık kalsam.
<laughs> Oh, Tombra.
Neyse, Neslihan bekarmış. Kiss hands.
Oh, Nusha!
Tokat atarmış şak diye.
Injafibna.
Ooh.
Yok yemedi. Evet.
Oh.
Sexy pose.
Carzini. <laughs> Oh,
Yap Tunan. Yap.
Huh.
Honiosa. <laughs> Meshka.
Hareketlere gel.
We move.
Ooh.
Sambo.
Eh.
Arnaquab Dufa? Samba.
Etkilendi ama. İşte böyle aşk hayatı böyledir arkadaşlar.
Hoss Clatoy.
Osha Wiza?
First kiss.
Oh.
İlk öpücük. İlk öpücük.
Oh. Wabasabe?
İlk öpücük. İlk öpücük. <laughs> Heyecandan kulaklığım fırladı.
Tauba! Ufinoi Sebrim Grishpa?
<laughs>
Muscat Trebe. Yafla Babgor.
Çok etkileyici.
Bafani Dawi.
Huh?
Ubara.
Uh-huh.
Tamam.
<laughs> Oh, Tombra.
Nire.
<laughs> Washinoa.
Şimdi siz sevgili oldunuz herhalde artık.
Uh-huh.
Ibara?
Gülmül ver kıza.
Freen.
Wigtao.
Tam biraz şey ama artık yani.
Gilbador Aga.
Samzo.
<laughs> Fuba.
İlişkilerimize bakalım. İlişkiler neredeydi Allah'ım?
Oh.
Heh.
Oh.
En başta da Alkan var.
Noi.
Ne yazıyor?
Tonkuba, Urabal Vimpa.
Ooh.
Lovebirds. Evet, şu anda
Gamerish Brie.
Yeah.
A Cruise.
Sure.
Lovebird olarak gözüküyorlar.
Oh.
Yani böyle aşk kuşları.
Levite Boris. Web.
Oopla?
And Yao.
Arkada da benim
Shubo.
Oh.
Oh, Yabor.
pijamalar. Yalnız burası gökkuşağı gibi oldu yemin ederim.
Noi. Hey!
Ansoga.
Oh. Lemtini Nabi.
Kıza da versene. Ay Tunan seni kadar odun bir çocuk görmedim ben ömrümde ya.
Wixinia.
Milper Bray.
Kıza da ver.
Shirsa.
Jerba.
Shibaru. Marble.
Canad.
Neyse kız gitti. Bak görüyor musun? Acıkmış da gitti. Odun. Demiyor ki kıza bir yemek yapayım. Allah Allah. İşte. İşte böyle arkadaşlar. Tunağan böyle biri. <laughs> Şş, bana bakın.
Jaruk.
Kalkın da bir şeyler yazayım ya. Ay Allah ya. Write love email. Ona yazma da. Mesela Tunahan için bir e-mail yazabilme ihtimalim var mı?
Tufka.
Nopsa. Nopsa Limita. Ugh.
Short story. Aha kırdı. Mavi ekran verdi. Hii. 400 milyon verecek halim yok Gökhan, onu bir şekilde tamir edeceksin.
Meox.
Kırdığın gibi tamir et arkadaşım.
Grants. Grants.
<laughs> Tağlıcığım eğer kalkarsan. İncelemem var ya. Allah. Short story dedik, o otursun.
Lamina.
Tunan nasıl mutlu, böyle seke seke geliyor evin içinde. Tall Tales for Short Adults. Kısa insanlar için büyük yazılar. Bu kitap çok seksi.
Oh, Snarba.
Aa, Gökhan yine şunu halledebilir.
Kano. Jerba. Warble.
Cerba Burble.
Huh?
Gökhan'a çöp toplatıyorum Allah'ım.
Oh, Blarfe Bark, Darbe Flankade.
Sonunda kovulacağım, o olacak.
Web Mabiza
Oh.
Bu arada Beril'in yazma becerisi level 5'e yükseldi.
Shibu.
Gayet güzel ama Inspired'deyken neden yazmaya devam ediyorsun tatlı kızım benim?
Set.
Ha benim canım.
Oh, Sharp Newt.
Ha bebişim.
Ah.
Huh, so.
İlla her şeyi ben mi söyleyeyim?
<laughs> Glass? Henbe. Uh-huh.
Neyse Tunahan da eğlencesini yükseltsin.
Yishla Henbe? Park
Gökhan nereye gitti? Ha. Sen de biraz koş Gökhan. Zaten aramızda en fit hep Gökhan'la Alkan. Anladım.
Ooh, Sporgly Bana.
Gerçek hayatta da böyle. Tunahan da tabii öyle de.
Umfalna Seraphi. Kalu Hizebra.
Tamam ya, tamam, Talha ile ben de bir problem var. <laughs>
Parsife Froben. Skooma Plonde.
Ah.
Talha'nın artık kıyafetini değiştireceğim ya.
Lamena. Oh.
Pandalay.
Huh.
Lindsay. Phinia Paythim.
Oh.
Çocukcağız.
Nunda Walake.
Goomba. Watanabe.
Bir şeyler okusun.
Patharja.
Huh?
Mabla. Anatabo.
Gun.
Planave. Sinaruja Sapa.
Bakalım başka Tunahan inspired durumda ama yapabileceği bir şey.
Karenzi. Galpa Fateb. Danopa Kampe. Shimre.
Tuna'nın olayı neydi?
Orch Variki Wixona.
Bodybuilder.
Gushal. Tribnathenib.
Oh, Bisharibo.
8 saat boyunca
Galpa Fateb. Danopa Kampe.
çalışması gerekiyor ve 2 tane de workout equipment istiyormuş.
Web Web. Benu Siblurf.
Bir bakalım nasıl, parası ne yani?
Koba.
Workout. Inactive. Heh. Ne kadarmış? 900. Fena değil aslında ya. Şunu alabiliriz buraya. Belki hani Allah. Buraya koyarsam yapabilir misiniz acaba? Emin olamadım şu anda. Heh, gel bakayım buraya. Bir tanesi gerçekleşmiş olması lazım. Aynen.
Fire party. Yano boy.
Şunu bir yaparsa eğer, yapamıyor musun?
Abarani Zenze.
Yer yetmedi mi?
Koyumi.
Ha! Kipoiba.
Neslihan'ı gördü de ondan bütün hayal şeyleri gitti çocuğun. Ayarları attı. Dur. More choices, romance, kiss. Ben de diyorum niye gelmiyor? Gökhan kokuşmuş dışarıda.
<laughs> Abshini Musa.
Bütün kısmeti kapanacak çocuğun.
Das.
Ha, selam seksi.
Mm-hmm. Sigluna Payun. Bibalo Noyam.
Sizin aranızı iyice bir güzelleştirelim.
Bembi Shelbo.
Swek J.
<laughs> Sisorba.
<laughs>
Siz sorma ya.
Shabidaza. Yoba.
Oh, Frushi.
Ya.
Tube, buddy.
Tamam, siz gidin, onu yapa durun.
Ah.
Sen eve git. Demek ki bu burada olmaması gerekiyor.
Şimdilik şunu şöyle alalım.
Ah.
Energize Workout yapabiliriz.
Etanoi. Flari.
Rönesans Sim'lerden bir tanesi muhtemelen Rönesans Sim biliyorsunuz 3 ya da 4 tane şeyi yükseltmek, beceriyi yükseltmek.
Bifala.
Rabla.
Bir tanesi muhtemelen Alkan için fitness olacak çünkü aktif bir sim.
Shilo Panive Bima.
İşe mi gitmek zorunda kaldı? Aa, ne yapıyorsun? Ay Allah'ım, Tuna. Tuna beni benden aldı. Ben bu çocuğa flört öğretemeyeceğim arkadaşlar. Olmayacak yani. Neyse artık bir dahaki bölümde kısmetse deneyeceğiz. O yüzden bir sonraki BSC evi bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.
Alboda Brogi.